Merhaba arkadaşlar. Son düzlükten herkese iyi akşamlar diler. Saygı, sevgi, muhabbetle selamlıyorum. 10 Aralık Cumartesi Adana At Yarışları'na vereceğim. Arkadaşlar emeğe saygı diyerek kanalıma abone olmanızı rica edeceğim. Abone olmak, beğen basmak ücretsizdir. Ne kadar fazla abonemiz olursa beğen basarsanız kanalımız öne çıkar. Sizlerden herhangi bir ücret talep etmiyorum. Abone olmak da, beğen basmak da tamamen ücretsizdir. Şimdiden abone olduğunuz için, beğen bastığınız için hepinize teşekkür ederim. Arkadaşlar yarın Adana'da gün üzerinde 9 koşuluk bir program vardır. Saat 2'de birinci koşula birinci altılayan, saat 3.30'da dördüncü koşula ikinci altılayan başlar. Biz birinci koşula başlayalım arkadaşlar. Saat 2'de birinci koşula birinci altılayan başlar. Handikap 15, 3 yaşlı İngilizler 1400 metre kum. Arkadaşlar burada ilk atım 5 numara Sirius Black, Müslüm Çelik'le. Daha sonra 3 numara Mareşal Ayhan Kurşun'la. 1 numara Bojak Muhammed Özdemir'le. 4 numara Çetinel Mehmet Salih Çelik'le. Ve son olarak 6 numara Baltazar diyeceğim Ercan Çankaya'yla. 5, 3, 1, 4, 6 dedim arkadaşlar. Saat 2.30'da ikinci koşu, birinci altılayan ikinci ayağıdır. Satış 2, 4 yukarı Araplar, 2000 metre kum. Arkadaşlar burada 10 numara Kop Kaptar Nizamettin Demir'le banko diyeceğim. 10 numara Kop Kaptar Nizamettin Demir'le banko diyeceğim. Arkadaşlar 3. koşuda da bir tane alternatif bankom var. Şayet 10 numara Kop Kaptar'a güvenmeyen arkadaşlarımız 1 numara Meslaber'i değerlendirebilir. 9 numara Şef Nuri'yi değerlendirebilir. 2 numara Bamsı Bey'i ve 3 numara Lazoğlu'nu değerlendirebilirsiniz. 10 numara Kop Kaptan bankodur arkadaşlar. Saat 3'te 3. koşu 1. altılayan 3. ayağıdır. Şartlı 3, 3 ve yukarı İngilizler 1400 metre kum. Arkadaşlar 5 numara düellonun bir sıkıntısı yoksa bu grubu geçmesi lazım. Alternatif bankomuzdur. 5 numara düello alternatif bankodur. Şayet ikinci koşudaki 10 numara Kop Kaptanı banko olarak değerlendirmeyen arkadaşlarımız burada 5 numara düelloyu banko olarak değerlendirebilir. Alternatif bankomuzdur. 3 rakip önereceğim. 4 numara Pixie Mehmet Nuri Sunkar'la, 1 numara King of Grace Ayhan Kurşun'la ve son olarak 2 numara Tulu Hanım diyeceğim Serdar Yıldız'la. 5 alternatif bankomuzdur. Rakip 4, 1, 2. Saat 3.30'da 4. koşu. İkinci altılı başlar. Birinci altılı 4. ayağıdır. Şartlı 1, 2 yaşlı İngilizler 1400 metre kum. Arkadaşlar burada 10 tane tayımız ilk kez koşacak. Ayakları yere düz basın diyelim arkadaşlar. Arkadaşlar burada ilk atım 9 numara Spas Müslüm Çelik'le. Daha sonra 2 numara Memphis Toples Mert Ali Solmaz'la. 8 numara Pontina Terron Ercan Çankaya'yla ve 10 numara Suzan Can diyeceğim Mehmet Nuri Sunkar'la. 9, 2, 8, 10'duk arkadaşlar. Saat 4'te 5. koşu. 1. altılayan 5. ayağıdır. Handikap 14, 3 ve yukarı İngilizler 1900 metre kum. Arkadaşlar burada 7 numara Kalandar Mücahit Bayır'la ikinci altılı üzerinde kurgu bankomuzdur. Birinci altılı üzerinde alternatif bankomuzdur. 7 numara Kalandar Mücahit Bayır'la ikinci altılı üzerinde kurgu bankomuzdur. Birinci altılı üzerinde alternatif bankomuzdur. Dileyen arkadaşlarımız direkt bank olarak da değerlendirebilir. Birinci altılı üzerinde. Bir çizgi çekelim. Önce rakibi 9 numara Tülün Tepe Eşman Çizik'le. 67 günde arası olsa takipte bir taydır. Daha sonra 2 numara Karaman Trader Ayhan Kurşun'la. 6 numara Bolt Leon Suruç Mustafa Kemal Kumbasar'la. 8 numara Yupu Mert Gökalp Arslan'la. 5 numara Korayza Ercan Çankaya'yla ve son olarak 5 numara Mia Dora Serdar Yıldız'la ve son olarak 4 numara Korayza diyeceğim Ercan Çankaya'yla. 7 ikinci altılı üzerinde bankomuzdur. Birinci altılı üzerinde alternatif bankomuzdur. Rakip 9, 2, 6, 8, 5, 4.
Saat 4.30'da 6. koşu 1. altılı son ayağıdır. Handikap 14. 2 yaşlı İngilizler 1400 metre kum. Arkadaşlar buradaki atım 2 numara Sonsuz Adım Mehmet Nuri Sunkar'la. Daha sonra 3 numara Golden Six Müslüm Çelik'le. 8 numara Zamburi Eşman Çizik'le. Arkadaşlar 2, 3, 8 orta ölçekli kupon yapan arkadaşlarımız için yeterlidir. Bir oynayan arkadaşlarımız 6 numara El Queen Ayhan Kurşun'la. 1 numara I Love You Gold Serdar Yıldız'la. 7 numara Medit Kray Emrah Sincan'la ve sonra 4 numara Sound of Glory diyeceğim Mehmet Salih Çelik'le. 2, 3, 8 orta ölçekli kupon yapan arkadaşlarımız için yeterlidir. Bir oynayan arkadaşlarımız 6, 1, 7, 4'ü değerlendirebilir dedik. Saat 5'te 7. koşu. Handikap 14, 4 yaşlı Araplar 1400 metre kum. Arkadaşlar buradaki atım 3 numara Erciş Güzeli Ayhan Kurşun'la. Daha sonra 4 numara Adı Yakşi Müslüm Çelik'le. 5 numara Sercan'an Mehmet Nuri Sunkar'la. Arkadaşlar 3, 4, 5 orta ölçekli kupon yapan arkadaşlarımız için yeterlidir. Bir oynayan arkadaşlarımız 11 numara Gözlüce Mücahit Bayır'la. 6 numara Ergöl Nizamettin Demir'le. 7 numara Kozan Kızım Mert Gökap Arslan'la. 8 numara Macaroviç Serdar Yıldız'la ve son olarak 1 numara Yaban Arısı diyeceğim Ercan Çankaya'yla. 3, 4, 5 orta ölçekli kupon yapan arkadaşlarımız için yeterlidir. Bir gün arkadaşlarımız 11, 6, 7, 8, 1'i değerlendirebilirdik. Saat 5.30'da 8. koşu. Şartlı 1, 2 yaşlı İngilizler 1400 metre kum. Arkadaşlar burada 10 tane tayımız ilk kez koşacak. Ayakları yere düz bassın diyelim arkadaşlar.
Arkadaşlar burada ilk atım 9 numara Lady Avşa Nizamettin Demir'le. Daha sonra 6 numara Tekin Ağa Müslüm Çelik'le. 2 numara Mr. Jingles Mehmet Salih Çelik'le. 4 numara Polemik Ayhan Kurşun'la ve son olarak 10 numara Luana diyeceğim Ali Kaçmaz'la. 9, 6, 2, 4, 10'dur arkadaşlar. Saat 6'da 9. koşu bir ikinci altılayan son ayağıdır. Handikap 15, 3 yaşlı Araplar 1400 metre kum. Arkadaşlar burada ilk atım 5 numara Öncü Belgi Mehmet Nuri Sunkar'la. Daha sonra 2 numara Kaşemum Kara diyeceğim Ercan Çankaya'yla. Arkadaşlar 5, 2 orta ölçekli kupon yapan arkadaşlarımız için yeterlidir. 5, 2. Bir oynayan arkadaşlarımız bir çizgi çekelim. 9 numara Rıza Bey Işman Çizik'le. 6 numara Baba Balıkan Sami Kaplan'la. 4 numara Cana Bedel Mehmet Salih Çelik'le 4'te 1 Ekür koşar. 7 numara Faskaya Müslüm Çelik'le ve sonra 11 numara Semih Star diyeceğim Kumbasar'la. 2, 5 orta ölçekli kupon yapan arkadaşlarımız için yeterlidik. Büyük, büyük oynayan arkadaşlarımız 9, 6, 4, 7, 11'i değerlendirebilirdik. Arkadaşlar ben Adana üzerinde değerlendirmem bu şekilde. Umut ederim başarılı oluruz. Umut ederim faydalı oluruz. Her zaman söylediğim gibi en iyi kurgu kendi tuttuğunuz atlar üzerine yapılan kurgulardır. Bizlerden at almaya çalışın. Ben dinlediğiniz için hepinize teşekkür eder. Şansınız bol olsun. İyi akşamlar dilerim.